İbrahim Dostça Barber's Club. İbrahim Dostça Barber's Club, 80 metrekarelik kullanım alanı ve 7 koltuk kapasitesi Kütahya'da en titiz ve mükemmel hizmeti vermeye amaçlayan erkek kuaförüdür. Covid-19 virüsüne karşı Sağlık Bakanlığımızın belirttiği yönetmelik ve koşullara göre sosyal mesafeyi gözeterek hizmet vermekte olup, koltuklar arasındaki paravanlar sayesinde etkileşimi büyük oranda ortadan kaldırmış ve tam izolasyon sağlamış bulunmaktayız. Tüm personelimiz maske ve özel elbiseyle işlem yapmakta, kullanılan tüm ekipman ve koltuklar bir sonraki müşteri için yeniden dezenfekte edilerek güven içinde hizmet almaya hazır hale getirilmektedir. Şimdi randevunuzu oluşturun, vaktinizi sıra bekleyerek harcamayın. Sağlığınız ve bakımınız için İbrahim Dostça Barber's Club.